Selamünaleyküm arkadaşlar. Tekrar dersimize hoş geldiniz. Hadis dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Öncelikle sesim geliyor mu? Ekran tam mı? Ekranı görüyor muyuz tam olarak? Evet, hadis dersini inşallah bitireceğiz. Şimdi musahhaf ve muharref kavramları var. Evet, cümleten tekrar hoş geldiniz. Musahhaf ve muharref. Bunlar ne demek? Senet veya metninde noktalama ve harekeleme hatası yapılmış olan hadise musahhaf. Hani musahhaf, sahaflar var. Noktalama ve harekeleme hatası varsa arkadaşlar. Mesela T yerine T yazmış ya da T yazmış şeklinde e, noktalama olabilir. Bu hareke de olabilir. Senet veya metninde harf hatası yapılmışsa bu hadise de muharref diyoruz. Musahhaf, muharref harf, harften hatırlayabilirsiniz arkadaşlar. Hemen Ö S Y M'nin şu sorusuna bakalım. Süleymaniye Kütüphanesi'nde yazma hadis nüshalarını inceleyen ilahiyat öğrencisi Mehmet, okumaya çalıştığı hadis metninde Arapça olarak yazılan arş kelimesinin cümledeki bağlama tam olarak uymadığını fark etmiş ve bu hadisi diğer kaynaklardan kontrol etme ihtiyacı hissetmiştir. İncelemeleri sonucunda arş kelimesinin aslında ötreli olarak urş, yani arş yerine baştaki a'yı elif yerine mesela üstün yerine ötre ile yazıldığını görmüş, urş şeklinde yaz, yazılması gerektiğini tespit etmiş ve ilk okuduğu kaynakta hadisin hatalı kaydedildiğini de böylece anlamıştır. Demek ki burada ne var? Harf hareket, harf hatası, e, harf değil, hareke hatası var arkadaşlar, değil mi? Mehmet'in fark ettiği bu tür hataları içeren hadisler aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ifade edilmektedir? Evet, maşallah hocalarım hemen doğru cevabı yazdılar. Musahhaf, muharref değil değil mi arkadaşlar? Muharrefte harf hatası, burada hareke hatası olduğu için hemen kolayca bunun musahhaf olduğunu hatırladık. Bir de mütabi var. Bu da hadislerin sahabeden itibaren farklı rivayetlerinin araştırılması sonucunda o hadisi senedin her bir halkasındaki ravi dışında aynı lafızlarla rivayet eden başka raviler varsa bunların rivayetine de mütabi denir. Burası da anlaşıldı mı?
Her bir halkasındaki ravi dışında aynı lafızlarla rivayet eden başka raviler varsa bunların rivayetine mütabi diyoruz. Hani muttabığız seninle, mutabık olduk derler ya. Aynı o şekilde düşünebiliriz arkadaşlar. Şahit, e, itibar denilen hadisin başka kanallardan gelen rivayetlerini araştırma sonucu lafzı aynı olmayıp, lafzı aynı değil ama mana bakımından benzer veya yakın rivayetler bulunursa bunlara da şahit denir. Şahit bir hadisi mana bakımından destekleyen ve başka bir raviden gelen hadistir arkadaşlar. O halde bir hadisi mana bakımından destekleyen başka başka ravilerden geliyorsa bunların tamamına şahit diyoruz. Peki bu eserlere ne diyorduk? Az önce bahsettik. Bakalım kim uyuyor, kim uyumuyor. Başka kanallar yönünden işte bu şekilde gelip hadisi mana bakımından destekliyorsa bu tür hadisleri bir araya getiren eserlere ne isim veriyorduk? Cevapları yazıyor musunuz? Ben mi görmüyorum? Cevapları yazan yok. Evet, düşünüyor muyuz? Evet, diğer uyuyan kardeşlerim, orada mısınız? Uyuyor musunuz? Dilimizin ucunda. Az önce bahsettik ya, mustahreç arkadaşlar, mustahreç. Müstedrek ek yapılan, mustahreç, oradaki eç onu güçlendiren demek. İşte bir hadisi mana bakımından bak destekliyor. Başka raviyle onu ne yapıyor? Destekliyor. Şahidi var, bir sürü şahidi var. Evet, bunlara, bunlar, bu kavramları arkadaşlar unutmamaya çalışalım. E, mütabi aynı hadisin farklı bir rivayeti, burada dikkat ediyoruz değil mi? Aynı hadisin farklı rivayeti, şahitte ise aynı manada söylenmiş başka bir hadisi kastediyoruz. Evet arkadaşlar, böylece hadis dersimizi bitirmiş olduk. Ama şöyle bir e, diğer derse geçelim mi geçmeyelim mi diye düşünüyorum şu anda. Şöyle genel bir tekrar, bu en azından şu hadis çeşitlerini değil mi? Şöyle bir en azından şu zincirleri, ravi düşmelerini bir tekrarlayalım diye düşünüyorum. Ee, evet, özellikle şurası arkadaşlar çok önemli. Muallak hadis değil mi? Muallak hadis, munkatı hadis, muğdal hadis, muallak hadis. Bunlar önemli. Muhakkak buralardan bir soru gelecek. Hem de burayı bir tekrarlayalım. Bugün yeni derse geçelim mi? Ne dersiniz? Yeni derse geçelim diyenler, geçmeyelim diyenler. diyenler.
Furkan hocam yorulduk geçmeyelim diyor. Başka geçelim diyenler var mı? Kadriye hocam da geçmeyelim diyor. Evet, şöyle bir hızlı kendime göre Züleyha hocam benim için fark etmez diyor. Ben zaten biliyorum hususları diyor. Zaten öğretmensiniz maşallah hocam. İnşallah sizin atandığınızı da göreceğiz. Evet, çoğunluk geçmeyelim diyor. Şöyle bir tekrar yapalım. En azından şu munkatı hadisleri hatırlayalım arkadaşlar. Munkatı hadis neydi? Hani tabakalar vardı değil mi? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sonraki, işte Peygamberimiz zamanındaki bu sahabe tabakası dediğimiz zaman aynı devirdeki yaşayan kişileri kastediyoruz. Bu sahabe tabakası. Bir de ne var? Tabi'in tabakası. Bu da tabi'in dönemini kapsıyor. Tebe-i tabi'in ya da buna etbe-i tabi'in diye de karşıma çıkar. Aman şaşırma hocam ha. Etbe-i tabi'in, tebe-i tabi'in, bunlar aynı anlamda, anlama gelen kavramlar. Şimdi e, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem biliyorsunuz şeyin kaynağı, hadisin kaynağı kendisi zaten. İşte müellif bakın tebe-i tabiinden aldığı hadisi tabiini atlayarak, evet, sahabenin ismini vererek Peygamberimizden rivayet ediyorsa buna munkatı diyoruz. Evet, burada ne yapıldı hocam? Tabiin atlandı. Peki diyelim ki müellif tabiinden aldığı hadisi sahabeyi atlayarak peygamberimizden alıyorsa buna ne diyeceğiz? Burada yok. Ona ne diyeceğiz? Kim söyleyecek? Evet, Mürsel hocam diyen, Mürsel diyen kardeşlerimi tebrik ediyorum. O da mürsel hadis. Peki hem sahabe hem de tabiin. Bakın ikisi de atlanıyor. Müellif tebe-i tabiinden hadisi direkt peygamberimizden alıyorsa, senedinde peş peşe iki veya daha fazla ravi düşüyorsa işte bu sebeple zayıf sayılan hadislere biz mudal hadis diyoruz. Mudal. Muallak hadis ne demek? Bu da askıda kalan aslında, havada kalan anlamında, askısı yok, havada kalmış, yani ravileri yok demek aslında. Ravi tamamen isimler kaldırılmış, müellif doğrudan peygamberimizin ismini vererek hadisini rivayet ediyor. Evet, Havva hocamın dediği gibi zinciri yok, isnat zinciri yok, ravisi yok. Bunlar hep aynı anlama geliyor. Bakın ravi diyorum, isnat zinciri diyorum, senet diyorum değil mi? Bunlar hep aynı anlama gelen kavramlar arkadaşlar. Şimdi senetteki kopukluğuna göre mürsel hadis, munkatı hadis, mudal hadis, muallak hadis ve müdelles hadis şeklinde bunları sınıflandırdık. Bir de hasen hadis kavramı vardı değil mi arkadaşlar? Hasen hadis kavramı.
Önemli. Hasen hadis kavramını ilk, evet hemen Furkan Hocam lep demeden leblebiyi anladı. Hasen hadis kavramını evet hadis literatüründe daha önceleri kullanmışlar az önce bahsettiğimiz gibi ama Tirmizi ile bu meşhur olmuş hasen hadisler. Sıhhat derecesine göre sahih hadisler, hasen hadisler ve zayıf hadisler şeklinde e, bunu sınıflandırıyorduk. Şimdi bir de metnin kaynağına göre hadisleri sınıf, sınıflandırmıştık, öyle değil mi? E, metnin kaynağına göre, yani bu kaynak nereden geliyor? Bunu söyleyen kim? E, kutsi hadislerde Allah Celle Celaluhu değil mi? Kaynak oydu. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, Cenab-ı Hakk'a ait olan sözleri bize nakletmiş. Buna kutsi hadis diyoruz. E, Allah Celle Celaluhu'nun sözlerini içeriyordu. Öyle değil mi hocam? Merfu hadis, merfu hadisi kim söyleyecek? Merfu hadis dendiği zaman aklıma ne gelecek? Evet, Havva hocam dedi hemen peygamberimize ait, peygamberimize ait, peygamberimize ait diyenleri tebrik ediyorum. Mevkuf hadis. Evet, mevkuf hadis hemen yazalım. Sahabeye ait olan, evet tebrik ediyorum yine. Maktu hadis dediğim zaman evet tabiine ait değil mi? Tabiin, tabiine ait. Peki etbeyi tabiin ya da tebeyi tabiine ait olan sözlere ne diyoruz? Yok ki burada. Yok, öyle bir şey yok arkadaşlar. Onların sözleri itibar edilmez, tamam mı? Onların sözleri itibar edilmez. Ama onların mesela sözlerini bunların içerisinde değerlendirecek olursam hangisi içinde değerlendiririm? Kim söyleyecek peki onu? Yani diyelim ki maktu içinde değerlendiririz diyor. Onlar arkadaşlar mevkuf içinde değerlendiriyoruz. Yani sahabeden gelen sözler içerisinde sahabeden sonra sahabe ve sahabeden sonrakiler aslında mevkuf içinde değerlendirilir de ta, e, tabi'in içinde yine maktu tabiri kullanılmış. E, mesela etbe'i tabiinden gelen sözlerde bu aklınızda bulunsun, çıkmaz da bu genelde mevkuf içerisinde kaynaklarımızda genelde mevkuf olarak onlar e, nitelendiriliyor. Bunu söyleyeyim. Mesela diyelim ki ikinci Abdülhamit'ten bir söz duydun. Bu, bu nerede olur? Evet, ilk kez duyuyorsun değil mi? Mesela bu genelde şu kısımda değerlendirilir.
Evet, gelelim şimdi ravi sayısına göre. Bunda mütevatir hadis ve ahad hadis şeklinde bunu iki kısma ayırmıştık değil mi? Mütevatir hadis işte yalan üzerine birleşmeleri aklen mümkün olmayan çok sayıda kişinin rivayet ettiği hadislerdi değil mi? Mütevatir hadis. Bir de ahad hadis var. İşte bir kişinin getirmiş olduğu, peki ahad hadisle ya da haberi vahitle amel edilebilir mi? Özellikle biz Hanefi mezheplerine, Hanefi mezhebine göre soruyorum şimdi size. Siz Hanefi mezhebisiniz. Ee, peki diyelim ki haberi vahitle amel edebilir miyiz? Havva hocam edilebilir dedi. Gülşen hocam edilebilir dedi. Furkan hocam Şafilere göre edilmez dedi. Evet arkadaşlar, bize göre haberi vahitle amel edebiliriz. Özellikle Mutezile mezhebine, haricilere göre bununla amel edilmez. Meşhur dediğimiz zaman meşhur hadis en az üç kişi değil mi? En az üç kişinin, e, Aziz'de iki, Garip'te de bir kişi diyoruz arkadaşlar. Garip hadisin aynı zamanda gariple aslında burada iki kısım var. Az önce biz bahsetmiştim. Diğeri neydi? Kim söyleyecek? Evet, fert değil mi? Fert hadis. Aslında ikisi farklı şeyler de burada bu tabloyu hazırlayan arkadaşımız kimse, ben buna dikkat etmemiştim. E, fert hadisle garip hadis birbirine yakın ama anlam içeriğini az önce bahsetmiştim birazcık. Fertle garip. E, ama şöyle düşünecek olursam birbirine de yakın gibi değil mi? Sonuçta bir ravi söz konusu ikisinde de ama birinde kastettiğim ravi, birinde kastettiğim hadisin kendisi arkadaşlar. Burada garip hadis yazıldığı için burada bir hadisi şerif var değil mi? O hadisin tek kalmasını aslında burada kastediyoruz. Evet, başka neler işlemiştik? Bir de şuna bakalım. Ee, sahih hadisin ravileri değil mi? Ravileri bunlar da e, ravileri iki yönden inceliyorduk değil mi? Bir adalet yönünden değil mi? Adil olmaları gerekir. Bir de zapt yönleri vardı onların. E, adil yönleri ravinin din ve dünya işlerinde dürüst olması. Zapt yönü de ravinin işte hafıza gücünün sağlam olması demekti değil mi? Hafızası güçlü olacak. Zapt yönü. Ve ne demiştim? Bakalım kimler unutmuş, kimler unutmamış. Bir kişinin zapt yönü kaç yaşına kadar kabul ediyordu? Hafızası kaç yaşına kadar? Evet, seksen dediniz. Doğru. Evet, Kadri Hocam da seksen dediler. Bir de senedin muttasıl olması. Muttasıl olması ne demiştik? Kesintisiz olması değil mi? Senet kesintisizse buna muttasıl diyoruz. Şaz değildir. Şazdan kastım ne? Şaz dediğim zaman arkadaşlar Özellikle kendisi adalet, zapt yönünden zayıf, kendisi zayıf durumda tutuyor mesela başka birinin daha kendisinden daha itibarlı, daha adil, daha zapt yönü güçlü birinin hadisine muhalefet ediyor. Onunla ben diyor sen diyor yanlış düşünüyorsun, benim hadisimde böyle diyor. İşte o şaz hadistir. Ama sahih hadis ravisi olabilmen için şaz değildir olman lazım. Şaz olmaman gerekir değil mi? Buradan kastımız bu. Ravinin rivayet ettiği hadisle aynı hadisi rivayet eden diğer ravilere aykırı düşmesi ve bu rivayetinde tek kalmasına biz evet şaz diyoruz değil mi? Ama şaz olmaması gerekir. Muallel dediğimiz zaman aklımıza ne gelecek? İşte e, hadis alimlerinin sadece bilebildiği değil mi? Gizli kusurlarının e, bulunması bir hadiste gizli kusurlarının bulunmasına biz muallel diyorduk değil mi arkadaşlar? Evet, bu mesela gizli kusurlarının bulunmasını araştıran ilim dalına ne diyoruz? Evet, kim yazacak? Evet, ilelül hadis diyoruz. Evet, ilelül hadis diyoruz arkadaşlar ona da. Evet, cami-i sahih'ten bahsetmiştik. Burayı da geçelim. <clears throat> Evet, buraları görmüştük arkadaşlar. Evet, bir de münker maruf vardı değil mi? Bunlar da aynı şekilde zıt anlamlı iki kelimeydi. Münker ve maruf. Evet, hoş görülen, hoş görülmeyen değil mi? Doğru olan, yanlış olan anlamında zıt. <clears throat> Başka metruk. Metruk neydi arkadaşlar? Evet, yalan isnatta bulunmakla itham edilen. İşte bu, bunu kavramları arkadaşlar özellikle dikkat edelim. Muttehem bil kizb ne demek? İsnatta, yalan isnatta bulunmakla itham edilmesi. Mesela fahuşul galat. Bu çıkar arkadaşlar. Mesela çok hata yapan kişi aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ifade edilir hadiste diye üzerine şöyle bir parça verir sana. Ee, ne diyeceğiz? Fahuşul galat. Bu kavramı bilmemiz gerekir. Bu üçünü en azından çok iyi ezberleyin. Kizb yalancı demek zaten. Ee, kizbden çıkartırsınız bunu. E, fartul gaflet, gafletten de bunu çıkartırsınız diye tahmin ediyorum. Hani dalgınlık hali, uyuklanma hali. Evet, gaflet çok dalgın olmasını ravinin bize gösteren bir kavram. Evet, zayıf terimi değil mi? <clears throat> Bu da yine merdut, metruk ve münker, sakim. Bu dört tane kavram arkadaşlar zayıf anlamında kullanılan hadisler için kavramlar. Merdut, metruk, münker ve sakim. Bu kavramlar yine unutmayacağımız kavramlar. İmam Tirmizi'den bahsettik zaten.
Mevzu demek zaten biliyorsunuz. Bu mevzu bahis bile değil, değil mi? Mevzu bahis bile değil. Yani tamamen uydurma. Ama niye aldık? Ya şey işte şeklen bir senedi var. Şeklen bir metni de var. E sahibi de ben uydurdum zaten bunu diyor. Şey uydurdum demiyor. Bu zaten hadistir diyor. Bir iddiası var. Bu yüzden İslam alimleri arkadaşlar özellikle hadisin toplanma döneminde değil mi? Tedvin döneminde e, bunlar toplanmış kitaplar içerisinde e, bir araya getirilmiş. Bunların tasnif edilmesi sonraki dönemde oldu biliyorsunuz. Evet, hadis uydurma nedenleri vardı değil mi? İslam düşmanlığı, ırk ve mezhep yanlılığı, maddi yarar elde etme hırsları, İslam'a hizmet etme arzuları nedeniyle e, hadis uyduruyorlardı. Evet, hadis uyduranlar vardı değil mi? Abdülkerim bin Ebul Avca. Evet, Gıyas bin İbrahim değil mi? Güvercinleriyle hadis uydurma, bunu nasıl anlayacağımız yöntemler, bunu yapabiliriz. Evet, El Mevzuat eseri. Evet, bu da yine önemli bir eser. Uydurmacılar hakkında yazılmış değil mi? El Mevzuat kimin? Cevzi'nin, Ceviz'in. Tenzih-u Şeria İbn Arrak'ın, Şazeli mezhebine mensup demiştim bu arkadaş. İbn Arrak. Bu da yine tasavvufi yönü ağır basan birisi arkadaşlar. Bu İbn Arrak'ın. Bu da yine çok önemli. Şazeli mezhebinden bahsedeceğim mezhepler tarihinde. Şimdi burada fazla bahsetmeyelim. Evet, El Esrarul Merfu'a, bu da yine önemli. Ne yönden önemli? Alfabetik olarak, evet, uydurmaları alfabetik olarak zikretmesi dolayısıyla El Esrarul Merfu'a. Evet, Ali El Kari'nin eseri. Evet, makbul hadisler, sahih, hasen, zayıf, merdur da deniyor zayıf hadis şeye, uydurma hadislere. Merdur hadisler, zayıf da olabiliyor. Bu uydurma mevzu hadisler şeklinde kısım, kısımlara ayrılmış. Burayı da görmüştük zaten. Burayı da geçelim. Bundan da bahsettik. Evet arkadaşlar. Muannan, muannen, haberi vahid. Evet, şunları unutmayalım. Meşhur, aziz, fert ve garip. Bu kavramlar bana haberi vahidi hatırlatacak. Bunu da unutmayalım. Garip hadisten bahsettik. Ali, evet, Ali ve nazil. Bunlar da zıt anlamlı arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Ali, nazil. Bunların zıt anlamlı. Birinin değerli, birinin değersiz anlamında kullanıldığını, birinin ravi sayısının az, birisinin ravi sayısının çok olması, değil mi? Az olması. Ali sanki ters gibi geliyor. Normalde hani Ali çok diyoruz ya, ama burada tam tersi, hükmen az olması anlamında kullanılıyor. Ama buraya dikkat et. Yani bizim Türkçedeki anlama, anlamın zıttı gibi bir anlamı var burada.
Evet, mütevatir hadis demiştik. Ahad hadis şeklinde bunu sınıflandırmıştık. Şuna da bakalım. Evet, senet veya metnin müşterek özelliğine göre sınıflandırırsak müsnet, müdreç, musahhaf ve muharref, mutabi ve şahit şeklinde bunları sınıflandırmıştık. Evet arkadaşlar, burada anlamadığınız yer de yok herhalde. Bugünlük dersimize o zaman nihayet verelim, sona erdirelim. Rabbim hepinizden razı olsun. Bana iyi katlandınız. Evet, bu arada hadisi bitirdik. Şimdi oradaki testleri arkadaşlar herkesin çözmesini bekliyorum. Evet, çok kardeşimiz. Diğerlerini artık birazcık zorlayacağım. Biten dersler için arkadaşlar bundan sonra koyacağım sorular biraz daha Ö S Y M tarzına yakın sorular olacak. Biraz daha sizi zorlayacak sorular olacak. Ama yanlış yaparsanız üzülmeyin. Burada amaç nedir? O yanlışlarınızı görmek. Orada nerede yanlış yapıyorum, nerede hata yapıyorum? Burada sizin sizden tek istediğim benim, e, yalnız şunu da görüyorum bakın. Arif Hocam'ın ben kandırdım, Arif Hoca'nın gözünden kaçıyor diye sakın düşünmeyin. Bazı testlerde doğru yaptığınız soruları farklı şekilde soruyorum. Bakıyorum orada yanlış yapmışsınız. E ben de onu şuna yoruyorum. Ya yorgunluktandır diyorum ya da, ama dikkat edin, eğer onu gerçekten öyle bilerek o şekilde yanlış yapıyorsanız e, bu bir büyük bir sorun demektir. Yani bir yanlış yaptığımız hatayı bir daha yapmamaya gayret edeceğiz. Müslüman bir delikten iki defa sokulmaz değil mi? Elini deliğe soktun, yılan ısırdı. Tamam, ısırabilir. Bir daha elini o deliğe sokmayacaksın artık. Onu öğreneceksin. Biliyorsun orada artık yılan var. Bu yüzden yanlışlarımızı diyorum ya, bir akıl defterimiz muhakkak olsun hocam ya. Orada açın şöyle bakın. Yani arada tekrarlarınızı da muhakkak yapın. Tekrar çok önemli. Çünkü e, tekrar yapmazsanız e, unutulur bu zamanla. Ne kadar çok tekrar yaparsanız o kadar kalıcı olacak. Önce suyun üzerine yazdık. Sonra bu buz kalıbı olur. Sonra bu neye gelir? E, mermere kazınır. Sonra kayaya kazırsınız. Bu imkan yok, aklınızdan çıkmaz sonra. Yani bu aşama aşama birden oturmaz. Evet, soracağınız sorunuz da yoksa arkadaşlar burada dersimizi bitirelim. Evet, tecvidle alakalı slaytlarım var tabii ki. Onları da yükleyeceğim inşallah. Öncelikle şöyle Kur'an-ı Kerim'in bir muhtevasını inceleyelim, değil mi? Kur'an-ı Kerim'in nasıl toplandığı, nasıl kitap haline getirildiği, onlardan bahsedeceğiz. Evet, yüklemeye çalışırım arkadaşlar ya. Çok yoğunum biliyorsunuz, şu kitap işinden Allah'a şükür kurtulduk. Benlik iş kalmadı. Birkaç güne kadar matbaaya da girecek inşallah. Onun da müjdesini bu arada size vereyim. Kitaptan kurtulduk. Kitap yakında çıkacak. Ee, Başka da sorunuz yoksa inan ben de bilmiyorum artık, bundan sonrası matbaa işi bir haftaya kalmaz çıkar herhalde ya. Artık onların nasıl yapıyorlar, nasıl ediyorlar. Ama dizgi işi bitti, mizampaj işi bitti, onu söyleyeyim. En zoru oydu zaten. E, düşünün sekiz yüz dokuz yüz sayfaya yakın bir eser ortaya çıktı arkadaşlar. İki cilt şeklinde bunu düşündüm. Birinci cilt D H B T'ye girecekler. Diyelim ki adam sadece D H B T'ye girecekse birinci cilt ona yönelik olacak. İkinci ciltte daha çok şey derslerini aldım. Felsefe derslerini. Evet, ben de istiyorum işte bir an önce çıksın ama elimizde olmuyor işte. Onun üzerinde arkadaşlar iki yıllık bir emeğim var. İnanın o kitabı hazırlamak için var ya gece gündüz çalıştım böyle. Hem herkesin işine yarayacak. Bu kitap var ya tam bir hani derler ya vitamin mi? Ee, bir ilaç atarsın hani her derde deva derler ya. M B S T S sınavına mı girecek adam? Dört dörtlük işine yarayacak. Çünkü içinde çıkmış tüm sorular var. Evet, panzehir demeyelim ya. Panzehir. Evet, panzehirde zehir mehir olmasın ya. Başka bir şey bulalım. Şifalı her derde deva. Adam M B S T S'ye mi girecek? İşine yarayacak. Mesela açık öğretim fakültesine hazırlanan kardeşlerimiz var, var mesela. Onların yine çok işine yarayan bir kitap olacak. Adam sadece oradan çalışsa bütün soruları yapar geçer. Evet, hepinizden Rabbim razı olsun. Allah ne muradınız varsa versin. Rabbim emeklerinizi boşa çıkartmasın inşallah. Ailenize huzur, bereket versin. Evet, Allah'a emanet olun. Fi emanillah. Esselamu aleyküm.